Hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Didim fuarının ilk günü. Arda ile beraberiz. Özden'i bekliyoruz her zamanki gibi, her fuardaki gibi. Bizi gene yanıltmadı. Gelmeden iki buçuk saat önce iki dakikayı orada izledik Arda'yla. Ama Özden gene de inmedi.
Evet.
Biraz Özden'i bekleyeceğiz bakalım. Ee, geldikten sonra Didim'e doğru yola çıkacağız. Kaç saat yolumuz?
beş saat filan.
beş saatse iyi, biz altı yedi saate anca onu bağlarız.
Yemek falan aynı.
Bir şeyler getirecektin dün, getirdin mi? <laughs> O zaman hızlı geçer yolu, güzel. <laughs> Ee, üç saat four months later. Özlem.
Var mı içinde?
Bak arkadaşlar, ikisi farklı kişiler. Lütfen artık aynı şeyi sormayın.
Evet. Karıştırmayın.
Replikam.
Özlem, erkencisin.
Biz de böyle
Sen nasıl esnafsın oğlum, bu saatte uyanamıyorsun? Biz her daim işimizin başındayız, her dakika sahnedeyiz.
bu, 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 bugün izinliyim kardeşim.
Öyle mi? Hangi günler izin veriyorsun kendine?
Kendime izin verdim. Bugün izin verdim kardeşim. Bugün günlerden Didim. Didim'e hiç gittin mi?
Günlerden Didim.
Hani ben, ben hiç gitmedim.
Çocukken gitmiştim. Altınkum sahili falan vardı.
Bir saniye gözlüğümü alacağım.
Harbi mi? Ondan uyanamıyorsun işte erkenlere. Bir Didim her zaman erken uyanır. Okuma gözlüğüm mü?
Yol gözlüğümü.
Göremiyor da.
Yaşlandı artık dayı. Kaç yaşına? YouTube'a girdiğinde on üç yaşındaydı. kırk yaşında şimdi ipne.
Kardeşim YouTube mu kaldı be?
Ha?
YouTube'a <laughs> YouTube'a video mu çekiyorsun sen?
Ee, aynen.
İnsanlar senden video bekliyor. Videonu çekiyordum. Sen busun, videonu çekeceksin.
Tamam.
Tamam, YouTube'a atacaksın. İzlenmeyecek. Busun. Anladın mı?
Göster bir daha.
<laughs> Busun.
Tamam.
Bunu kabul et artık.
Tamam.
Ama çekeceksin.
Köpek gibi.
Çekeceksin. Aynen.
Çekeceksin. Hadi o zaman.
Tamam. Hadi binelim. Binelim o zaman.
Şey, gözlemeci nerede var biliyor musun?
Çakırlara mı gidiyoruz oğlum, gözleme mözleme?
Sen sağa dön buradan. Kepeze bir çıkalım.
Müzik kıssana Arda. Şimdi köpekle kedi aynı şeyler mi, farklı şeyler mi?
Arabaya bak, gel buraya. Bu ne amına koyayım, bu ne?
Ne var?
Tamam ki kedi ama köpek değil.
Ya ne fark ediyor? Tüy döküyor ikisi de.
İkisi de farklı hayvan onların. Karıştırma birbirlerine.
Nasıl farklı hayvan ya?
Sen aynı mı zannediyordun Özlem?
Ya ikisi yıllar önce evrimleşmiş. Ayrılmışlar.
Ha, tarihçesine daha hakimsin yani.
İşte bak ayrılmışlar, gördün mü?
Ayrılmışlar ama sonuçta bizim için önemli olan arabaya tüy döküp dökmemesi.
Köpek şey, arabada e, tüylü hayvan sevmiyor musun?
Her yere tüy. Arabaya Milo binmiş sanki.
<laughs> Arabaya
Bu ses sistemcilerin hepsi aynı ya.
<laughs> Cüneyt abi gene her zamanki gibi fuara üç ay önceden gitti Özlem.
<laughs> Gidip bizi bekliyor. Dün gece arıyor beni.
Aynen, gidip orada bizi bekliyor.
Neredesiniz dedi. Dedim merkeze bekliyoruz abi seni dedim.
Ha.
Ne diyorsun ya, ciddi misin dedi. Aynen aynen gel dedim. Tamam geliyorum o zaman dedi. Sakin ol dedim abi dur. Bir şey yap dedim. Dil altı tansiyon hapını at dedim.
Aha.
Bekle dedim orada.
Abi adam yıllarca bütün fuarlara erkenden gitti, belki bir manita yaparım diye.
Ya yok oğlum yok.
seksen üç yaşında hala bekar, böyle bir şey olamaz ya.
Üç defa evlendi boşandı Cüneyt abi.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii.
Daha yola çıkalı beş dakika olmadı, hemen kahvaltı molası. Agalarla emekli kahvesinde delirmeç.
Şimdi, şimdi sizi insanlığa tattıracağım, tamam mı?
Nasıl tattıracağım?
Ha.
Arda, benzin Shell'den mi?
He?
Neyle Arda?
Ne?
Neyle yiyeceğim?
Neyi?
Gözleme.
Sanki patatesli olur ya.
De gözle... Fark etmez, gözleme neticede. Ben yiyeceklere çok anlam yüklemem Arda, yer ve geçerim. Çok düşünmem.
Ka- karnımız doysun yeter diyorsun.
Tabi tabi. Anlam yüklemeye gerek yok.
Mantıklı, güzel bir yaklaşım. Güzel bir yaklaşım.
Senin gibi gurme değilimdir yani.
Diyorsun. Peki denizde kebap yememiz yok mu?
Tabi tabi. Kapat.
Alo. Babacım. Bu e, güneşlikleri sen mi söktün poşetten acaba? E neden kötü dursun? Fabrika onu koymuş oraya. Allah'tan teyptekini sökmemiş. Onu unutmuşum diyor. Onu da sökeceğim diyor. <laughs>
Ben sökerim.
Peki tamam.
Okan Select, Select satmasaydın şu an yüz altmış bin liraydın lan.
Sen yani ben şey, ben seviyorum baba ya.
Aa, ya bak bana bunlarla gelme ama.
Yani biliyorsun.
Ama ciddi diyorum. Yani ben kırk bin liraya zor sattım özel üretim beyaz boyası Şahin'imi.
Sağ ol, tamam.
Şu anda Şahinler doksana gidiyor.
Ha. Ya Antalya'da yaşayan bir Ankaralı olarak bu kar manzarası beni şu an çok etkiledi. Antalya'da yok. Gene dağlarda var da. Dışarısı kaç derece şu an? Yazıyor mu?
Eksi iki.
Eksi iki mi? Artı ile eksi severim S X'i. Arda, bu A P P sektöründe varsın be reis.
Bugün coştular ya.
Antalya'da sayfası olmadan A P P plaka satışı deli gibi yapan bir sen varsın. Maşallah, nazar değmesin. Antalya içinde ne?
Biz daha Arda'dan alıyoruz. Biz daha Arda'dan alıyoruz.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Direkt menba Arda mı bu işin?
Toplam fiyatını alıyor.
Ne seçtiniz? Meybuz var mı daha iyi?
Meybuz kalmamış yani.
yirmi beş kuruşa meybuz yediniz mi küçükken?
Ben mi?
Ha.
Yedik tabii canım, yemez miyiz? Emcikledik zamanında.
Harbi mi? Neli seviyordun meybuzu?
Küçüklüğümden tek hatıra bu.
Max var mı lan? Max mı yesek?
Max, ne yapacaksın oğlum bak, ne vizyonsuz adamsın ama. Magnum alıyoruz, adam Max istiyor ya. Sana badem alıyorum.
Al al, takıl kafanı, lüks karışık olsun.
Bundan mı istiyorsun?
Bu da güzel bir şeye benziyor ya.
Tamam, bunu da al.
Şekil, şekil olarak hoşuna gider sana.
Sevdim.
Başka?
Severim şekilli şeyleri. Ba-
Başka?
Yeter.
başka bir şey yok. Bir dakika. Magnum var mı?
Magnum orada ya.
Ha işte Magnum diyorum ya. Max Max. Neyse tamam.
Biz ne kelime konuşuyoruz?
Max var, şurada var.
Bir dahaki yerden de Max alırız.
Burada bir daha yer bulamazsın. Kış mevsiminde her yerde olmaz.
He?
Ama bunu hemen tüketmen lazım, eriyebilir.
Tamam. O mu?
Bunu da iyice üçü şimdi şu üçü senin, doğru mu?
Hayır. Dur. Bunu sevdiğim bir dondurma. Bu dursun. Max dursun şimdi.
Bunun ikisini yiyecek mi gerçekten?
Hayır.
Niye alıyorsun?
Gitmedik. Şunu mu yesem bunu mu yesem? Bu da çok küçük ya.
Magnum yeter.
Al beraber yeriz ya.
Ben yemeyeyim.
Yersin. Alsın ipne. Dur. Otele gidelim.
Fuarların aranan yüzü.
Üç dakikadır geliyorum dediniz. on beş dakikadır.
Türkiye'de fuarı yapan, ilk yapan adam.
Aynen. <laughs>
Ee,
Nereye gidiyoruz?
Gezmeye.
yolda gelirken Özen dedi ki Cüneyt abinin en sevdiğim özelliği fuarlara gidip erkenden e, orada olması dedi.
Aynen. İki gün önce oluyorum.
Çünkü dedi böyle oldu mu daha düzenli ve daha tertipli oluyor. Bizim gibi geç gelinmesi.
Önceden yerlerimiz ayarlanmış oluyor.
Biz yardımcı oluyoruz sadece.
Ayarlanmış oluyor yerlerimiz değil mi?
Neye? Aynen.
Şu anda nereye gidiyoruz peki?
Ot- gezmeye çarşı.
Otele gidip yatmak istiyorum ben ama.
Tamam. Götüreyim. Yine uyuyacaksın değil mi? Bu hayatı uyu- uyuyarak geçirdin biliyorsun değil mi?
beş yüz kilometreden geldik.
Sen onu bırak da yüz otuz bir hazır mı ya? İçinden geçeceğim senin.
Hazır.
<laughs> Ha aynen, ne oldu o?
yüz otuz bir ne oldu Özden? Her videomuzun konusu olarak.
Harbi ne oldu?
Bilmiyorum.
Gel sana sormak lazım.
Bana laf etmiyorsun arabaların yürümüyor. Senin yürüyen hiç araban yok.
Ya bizimki yürüdüğü zaman bir daha durmuyor ama.
Özden ne oldu yüz otuz bir?
Seninki yürüyemiyor.
Ne yapmıyor? Sen beni geçemeyeceksin ki.
Aa.
Özden ne oldu?
Deneyeceğiz.
Ne aşamada şu an?
Arda, şu yüz otuz bir çıkınca şu kiloyla bir salsan onu.
Efendim abi.
An anca, anca segmenti bu olur onun.
Olur abi. Vereyim senden abi.
Bu araçta araçta yüz elli bin liralık ses sistemi tesisatı var.
yüz kırk.
yüz kırk bin liralık.
Evet.
Yok yüz elli seninkinden.
Biz az söyledik. iki yüz normalde.
Seninkinden, seninkinden bir tık daha iyi.
Aynen.
Ama bunun özelliği iki hoparlörden o sesi komple veriyor.
<laughs> Heh. Yeter.
Yeter ama.
Yeter. Çok açma, çok açma.
Açar mısın abi?
Başım ağrıyor. <laughs> Aynen.
Anlıyorsun bu tesisat işlerinden Cüneyt abi.
Çok sıkıntılı bu arabanın tesisatı.
Ö- gelirken yolda evlere gördük böyle e, insanların evlerine girip insanları dışarı çıkartıyorlardı, çözmeye çalışıyorlardı.
Evet, çok karışık burası. <laughs>
Arkadaşlar şaka gibi ama polis evinde kalıyoruz burada. Şöyle lojmanda burasıymış.
Koçum gel rahat ol.
Ee, bakalım nasıl içerisi nasıl, çok merak ettim şu an. Etkinlik de polis alanındaymış bu arada. Dur bu konuyu konuşalım sizle be. Abi hayatımda bir iki yaşıyorum şu an. Etkinlik polis e, tesisindeymiş.
Evet.
Yani etkinliğin kendisi de orada, bizim konaklayacağımız yer de oradaymış, değil mi kanka?
Ve elli metre yürüme mesafesi.
Ve elli metre yani garip bir <laughs> deneyim oldu benim için.
Belki Türkiye'de bir ilk.
Olabilir lan harbiden.
Türkiye'de bir ilk. Değil mi?
Öyle, harbiden öyle mi?
Gerçekten bir ilk.
Videonun başında şey polis moral tesisinde modifiye fuarı yaptık. Garip olur.
Odada nargile içtik.
Öyle bir şey yapmadık. <laughs> Arda ya ne yapıyorsun? İşimizi verme Arda. Bir de fuar alanına gidelim gezelim bakalım nasıl.
Evet, bakalım.
Ee, normalde üç günlük bir fuarda bu. Dün vardı, bugün vardı. Biz bugün akşama yetişeceğiz ve yarın burada olacağız.
Yarın var.
Bakalım ortam nasıl olacak. Akşam bir de bir Sensation Party kulüp mulüp var galiba.
Aynen.
Etkinlik dediğim böyle olur baba. Bizi böyle yerlere çağırın işte.
Evet, kesinlikle. Heh. Aynen.
Şöyle bir koya indik. Ee, burası etkinlik alanı, hemen arka tarafımız. Ee, yürüyerek bir otuz saniye falan. Şu, şuranın arkası etkinlik alanı. Öyle söyleyeyim. Gayet güzel, kral ya mekan. Mekanı çok sevdik.
Buraya bak, hoş geldin.
Hadi çıldırıyoruz.
Şimdi tempo. Aşkı büyük olur. Ya dağlar yerli bir. Teşekkür ederim.
Sevgili Okan Çekiç de burada. Antalya'dan geldi, ayağına sağlık. Arda kardeşim de gelmiş Antalya'dan. Kim? Özden uyuyor mu?
Cevapsız çınlama yapalım mı ya şöyle?
Uyuyor değil mi?
Hep, bera- hep beraber söyleyelim.
Cevapsız çınlar mısın peki?
Çınlarım. Sabaha kadar, sabaha kadar.
Okan Çekiç sen de söyleyecek mi?
Aleyna Tilki.
Benim sesim kötü ya.
Okan'la
Sever misiniz?
Aleyna Tilki demesin ama.
arası iyidir. Okan, senin aran iyidir herhalde.
Onu, onu yapmasın.
Öyle bir şey yok, yalan.
Nasıl?
Görüşmüyor musunuz?
Yok yok öyle, öyle bir şey yok. Cüneyt kardeşimsin, bu konulara girme.
Ol, olduğunca yapacağız
Okan abi.
Gel bir çayımızı iç.
bakalım. Seviyor musun sen?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrek.
Aa, buralardan hiç gitmeyelim olur mu?
Gitmeyelim. Burada kalalım.
Evet Arda, Türkiye'nin en iyi modifiye fuarına hazır mısın?
Uyumadım sabaha kadar heyecanla.
Gerçekten mi?
Merakla bekliyorum.
Özden'i başka odada yatırdık gece.
Evet.
Çünkü çok horluyor.
Evet.
Sen...
Baş edilmez bir iblis o. Sen hazır mısın peki?
Ben her zaman hazırım. Sabaha kadar takım elbisemle bekledim. Nöbet tuttum aynen.
Öyle mi? O zaman
Peki polis evinde kalmamız?
büyük bir heyecan ve Türkiye'de bir ilk belki. <laughs> Ve fuar.
Modifiye fuarında polis evinin sahiplik yapması ve polislerin arasında bangır bangır tesisatlı arabanın çalması.
Evet. İlginç bir deneyim olacak. Ama evet evet ama tutarsa ama tutarsa sürekli burada isteriz bunu.
Senin için değil mi? Helal olsun ama. Öyle mi?
Evet.
Zevk aldım bundan.
Çok acayip.
Yani polis kontrolü, denetimi, hatta polis evinin içinde olması çok güvenilir bence de.
Kesinlikle öyle. İnsana güven veriyor. Huzurdayız.
Didim altın kum kardeş.
Evet.
Özlem. Hep gözlük takar mısın sabahlara?
Vallahi her, her gün takarım.
Dün gece kulüpte iyi dans ettin.
Teşekkür ederim.
Güzeldi.
Sağ olasın.
Papi.
Biz de böyle.
İyi güzel. Evet, hadi bakalım Yasin. Salla göbeği.
Hoş olmuş.
Başlayalım mı Arda şimdi incelemeye?
Baştan başlayalım.
Ne var arka bakımda?
Baştan başlayalım. Bayağı araba var ama.
Stok para bir.
Ya burası böyle fuardan ziyade bir parti tadında olmuş gördüğüm kadarıyla.
Aynen, aynen.
Şöyle bir arabaları size göstermeye çalışayım arkadaşlar ufaktan. Şöyle bir gezelim. Bayağı da gidiyor yani. Uzun yok. Merhabalar, selamlar, ne haber? Eyvallah, sağ olun. Daha o da oralar da var. Abi bayağı araba varmış ya. Sahne o taraftaydı, hatırlayanlar bilir. Bu taraf deniz. Koymuş, çok güzel bir koydu. <laughs> Merhaba, merhaba.
Selamlar. Ne haber, nasılsınız?
Aleykümselam Okan abi. İyi abi sağ ol. Çek abi, gözlerim bir tek görsün abi ya.
Şöyle bir alalım arkadaşlar. Burada top açtım herhalde. Değişik bir şeyler yapmışlar. Tamam, şimdi öbür tarafına gidelim bir de.
Evet, hazır mıyız? Evet, sağ hazırız. Hazır mıyız? Hazırız. Bir saniye. üç, iki, bir, başla. Evet, yükseltti. yüz otuz dört nokta beş.
Film mi var? He? Film mi var?
Yok, düştü pardon.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum öldün dün akşam, abim bayıldı.
Tamam. İkinci hakkı geçerli yüz kırk beş, yüz otuz dört nokta beş. Evet. Ne geliyor? Senin araba mı geliyor? Evet, sürpriz bir skor gelebilir arkadaşlar. Sevgili Bilal kardeşimin bir arabası yüz elli üstü. Bugün çok araba çıkmadı değil mi? yüz elli üstü. Bir tane mi var? İki tane mi?
Daha da böyle gidiyor arkadaşlar. Gidelim mi böyle de? Bak şurada var. Şöyle de gidiyor bayağı.
Arkadaşlar hemen gelsin.
Bak bu değişik bir arabaymış.
Onu da alalım, arabayı çıkartalım.
Burada da Serkan'ın eski bini var. Eski bini sever misin?
Evet, güzellik yarışmasının
Çok değil.
Neden?
e, hakemler puanlamalarını yapacaklar.
Sevmiyorum.
Erkek adamın bineceği bir araba değil mi?
Puanlamadan hemen sonra biz araçları
Aynen değil ya.
Değil, tamam gel.
buraya... Sercan!
Şöyle bir bakalım. Daha bayağı gidiyor ya.
Sercan!
Burada offroad bölümü falan var. Bak eski kasa.
Güzellik yarışmasının birinci, ikinci, üçüncülerini hemen sahnenin önüne alıp oylamayı seyirciye bırakacağız arkadaşlar.
Yılmaz abi olsa severdi. Burada Corvette var. Mevzunun eski binci arabası.
Sonradan şike yaptık, kendi arabalarını seçtiremesinler diye.
Biraz daha devam edelim bakalım.
Araçları buraya sahnenin önüne alacağız. Alkışla birinci, ikinci, üçüncüyü belirleyeceğiz ama öncesinde
Sen kimdin ya?
Ben
Ben seni bir yerden hatırlıyorum. Daha önce videoda oynadın mı?
kanka nerede oynadım? üç dört tane YouTube'unda oynamıştım.
Bilmiyorum, bir yerde oynadın sen ya.
Selamünaleyküm.
sevgili Okan Çekiç burada arkadaşlar, Matkaps ekibinden. Antalya'dan geldi. Hoş geldin Okan. Arda hoş geldin. Özden Soydaş, sevgili C F Z, Vite'ye yön veren adam. Enes hoş geldin.
Gün olduk ama biz.
Böyle pinti olarak.
Ve tutumlu diyelim.
Çok tutumlusun o zaman. <laughs>
Yok abi, tutumlu değilim ya. Benzin çok pahalı. Dizel arabayla dört kişi geldik.
Bölüştünüz mü?
Evet bu arada bak e, ticarette şey yapmışsın.
Bölüştünüz mü?
Patlak airbag satmışsın Özden'e.
Adam başı yüz lira. Ya.
Şaka yapıyorum ya.
O zaman o zaman Özden patlak airbag'li arabayla mı geziyor yani?
<laughs>
Onu da ben de.
Evet bu arada sevgili Enes S iki bin camiasında en çok S iki bine binen, kapısının önünden hiç eksik olmayan, hatta iki tane S iki bini var.
Değiştirdik kardeşim. Enes'in ka- kaza yaptığı arabasındaki direksiyonu ben aldım.
Bir tanesini yanlamak için, birisi de orijinal. Ee, en son orijinal S iki binini ben yanlamıştım. Ya, evet bir tek ben yanladım.
Bir tek sen yalnız.
İçi gitti. Direksiyona geçmiştim. Bir yere gidiyorduk.
Sana feda olsun abi.
Allah razı olsun. Sana da feda olsun.
Sen, sen kaza yaptın arabanın direksiyonu.
Ama hakikaten on numara bir S iki bini var.
Bir tane pert ettim ya.
Senin yalanını
Camiada bindiğim en güzel, yani çoğunu bilmedim.
Oğlum air, air, airbag burnuma vurdu, ameliyat oldu.
Burada da S iki bin vardı. Bilmedim ama Okan'ın araba da çok güzel. Çiçek gibi. Seninki bir evet. O Okan'ınki seninkinin yanında leş yani.
Aynen.
<laughs> Evet şimdi e, araçlar gelecek buraya. Evet ticariler geldi herhalde.
Bir gün bir tesisatçılar seni linç edecek burada da ne zaman merakla bekliyorum Cüneyt abi.
Ben de sırf fuarlara o yüzden geliyorum.
Ben de ondan geliyorum. Bir gün biri eskitecek, yıpratacak.
Dövseler de bir seyretsin. Ben de tamir ettirdim.
Emek ve para harcanmış,
Ben de geri gönderdim.
Demedin. Tamir
Sen, sen
aşkla
ettirdikten
kimsin Özden'i dolandırırsın?
harcanmış bir. Böyle gel, şöyle çaprazlamasına bir geçiver.
beş milyar çıksaydı masraf.
Ne?
Yakışıklı hoş geldin.
beş milyar çıksa masraf.
O zaman söylerdim. beş yüz lira bir şey değil diye söyledim. yedi.
Benim için beş yüz çok belki.
Evet, F yüz elliye mi, F iki yüz elliye mi çevrildi?
E tamam, benim için de eski bin yayları güzel malzemeler. Ben de sattım.
yüz elli değil mi?
Bak haram ederim ters döner.
Evet, buralar çok revaçta. Bir araba parası harcıyorlar arkadaşlar.
Sen bizi dolandırırsan malzemene el koyarız.
F yüz elliyi alıyorsun, bir o kadar da şey harcıyorsun.
Yay kaç para lan?
Bizi bir bizi
Modifiyesini harcıyorsun.
bin beş yüz lira verdiler.
eski bine binen bir Urfalı dolandıramaz.
Ya ya.
Ülkemizde normalde F yüz elli ve iki yüz elli lira bildiğim kadarıyla şey gerekiyor.
Ben sana iki yüz elliyi vereyim.
E, kamyon ehliyeti gerekiyor değil mi?
beş yüz T L'mi ver, yaylarını al.
Ama böyle çevirdiğin zaman normal ehliyette kullanabiliyorsun.
Siktir git ne bak. Oğlum me şey Mehmet abi kalıcı kesmedi mi iki yüz elli iki yüz elli?
Arkadaşımda F iki yüz elli var çünkü.
Tamam.
E, özel kamyon ehliyeti
E niye beş yüz veriyorsun?
Vermedin o zaman.
aldılar onu kullanmak için.
Dolar kaç paraydı o zaman?
İban at dedim atmadın.
Siktir git, dolar kaç paraydı o zaman?
Evet biraz daha öne alalım Connect'i.
Burnuma yakın.
Gelen katılan herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz Antalya'dan geldik. Şu E otuz Cabrio'nun sahibi kim? Sen bu işi biliyorsun. Çık dışarı. Çık dışarı, bizi dışarıda bekle. Arabası çok güzel maşallah. Birçok birbirinden güzel araba var. Emek harcanmış araba var. Esnaflar, sponsorlar da var. Bayağı destekli yani Antalya'da da neşeli ama buranın neşesi bir başkaymış. Aynen. Bir de e, böyle kalabalık çok ama hani parti tadında geçiyor. O çok güzel. Evet. Bunu bana demiştin de yaşamak gerekiyormuş. Bu arada dolandırıcı Enes burada arkadaşlar. İzmir bölgesinde parça almak isterseniz kesinlikle bir güvenilir birini araya sokun. Ee, sıkıntı çıkartır, bizi bile dolandırdı çünkü. Bir de yüzsüz gibi buraya geldi yanımıza. Ve bu arada sessiz açtı.
Evet. Kaput cam olayı. Ben yaklaşık ticari grubundaki üç aracımız burada arkadaşlar. Araçları bir inceleyin, şöyle sağına soluna bakın. Sizden birazdan birinci araç, ikinci araç, üçüncü araç için bir oylama yapacağız. Alkışla en, en, en çok oyu alan kazanacak.
Kim o ya?
Okan abi.
<laughs> Ne haber? Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Sen dün niye bayıldın?
Anlatsana beni nasıl yarı yolda bıraktığını.
<laughs> Sen mi beni ben mi?
Bu gitti, bu gitti uyudu. Biz, biz arabada yattık.
Kanka bayıldı bayıldı.
Biz arabada yattık.
Harbi mi diyorsun?
Sabaha kadar ayaktaydı.
Akşam sizi kulübe götüreceğim dedi. Telefonunu kapattı. Sim kartını çıkarmış, denize attı şurada telefonunu, gitti yattı bu adam.
Evet, bu arada dediğimiz gibi bak geçmesin diye arkadaşlar
İkna edemedim.
Ha?
jürilerimiz
İkna edemedim.
Özlem bunu aşağı atsana ya.
araçları e, bir ara, a, çiçek bir araç daha var diyorduk. Hayırlı olsun ticari güzellikte ikinciliğin.
Konek birinci oldu. ikinci oldu.
Arkadakinin arabası pla- plakası Cem. İkisi de mi senin? Ya bu paranın sırrını bir söylesene ya. Ha? Ya bak bu arabayı bu hale çevirmek yüz elli iki yüz bin lira, ben biliyorum çünkü.
Tamam. Daha da arkadan başlıyor şimdi güzellik.
Sonra konuşalım. Tamam, sonra konuşalım.
Cüneyt abi, Ranger'ın sahibi iki yüz lira verdi alttan. Beni birinci seç diyor.
Aynen aynen.
Olur mu?
<laughs> Olur olur. <laughs> Flex mi?
Cam değil plexi.
Benimki cam. Damperli cam. Özel kestirmiştim.
Güzel olmuş ama.
Güzel değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gel şöyle yanaşıver şu tarafa. Güzellik yarışması dereceye giren araçlardan biri değil mi?
Hızlı ve Öfkeli'yi tekrardan izliyorum şu an.
Şöyle yanaşıver. Evet.
Eyvallah kral. Güzellik yarışmasındayız arkadaşlar.
Evet bu arada arkadaşlar ee, Didim Tuning, Didim, Didim Modifiye Team, Didim'i Didim yapanlardan, e, Didim'i insanlara sevdirenlerden. Ben hakikaten bu camiada şimdi gruplar var, herkes var ama hakikaten söylüyorum. Biz Didim'e ilk geldiğimizde e, belli başlı isimler vardı. Sonradan ellerini ayaklarını çektiler ama bu Didim'i Didim yapanlardan biriniz, birisi sevgili Okan Cansever.
Duygusaldı arkadaşlar. Klipte. Şu an Cüneyt.
Bir alkış alabilir miyiz? on yıldır tanırım.
Bravo.
İlk fuar kaçtaydı? Hangi seneydi? iki bin on beşti değil mi? Ah gel. Onlardan biri Recep. Didim'i Didim yapanlardan Recep. Recep'e de bir alkış alalım. Bu etkinlikte esirgemediler desteklerini.
altmış iki yıl önce yaptık ilk fuarı.
İnşallah nasip olursa güzel bir etkinlik olacak inşallah.
İzmir İzmir yapan da benim.
Ee, bekliyoruz çok büyük bir organizasyon.
Bak abi benden ünlüsü var mı?
Ne yaparsak yapalım Didim için yapıyoruz.
İzmir'in Okan Çekiçiyim ben. Tebrik
Harbi mi diyorsun?
Ne varsa sadece Didim içindeler.
ederim abi.
Didim benim için her zaman özel oldu. Ee,
Bir tane kırmızı, bir tane yeşil. Çamurluklar efsane, bir tane topu.
evet bu arabaların oylamalarını sahtekar bak hemen kafayı çeviriyor sahtekar deyince.
Şimdi oylamalar yapılacak.
Enes.
Enes.
<laughs>
Evet abi. Ben baktım arabana.
Yok öyle dediğimizde bakmayın, hakikaten on numara bir adamdır.
Yok lan harbi
İzmir'e davet eder, yemeğe götürür, hesabını bize ödettirir.
harbi şerefsizdir arkadaşlar.
Sen Antalya'ya gelsen biz öyle yapmayız.
Ben Antalya'ya zaten bunun için geleceğim. Bunun için geleceğim.
Sen bir gel bak nasıl utandırıyor seni.
Tamam kanka tamam.
Arkadaşlar bir fuarın, bir etkinliğin, bir organizasyonun daha sonuna geldik. Sizler de bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu aralar çok YouTube'la alakam kalmadı zaten. Vlog kafası öyle bir video yapayım dedim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Öpüldünüz. Bu iyiymiş.